Rahşan Köse Demircioğlu, yeni doğan sorumlusu, aynı zamanda hastanemizin emzirme danışmanıyım. Bize çok sık sorulan sorulara değinerek size bir birkaç konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Emzirme danışmanlığı ne zaman başlamalı? Gebeliğin otuz ikinci haftasından itibaren emzirme danışmanlığının başlamasının anneler açısından büyük faydalarını görüyoruz. Emzirmenin yöntemleri ve nasıl gerçekleştireceği konusunda anneler bilinçli olduklarında emzirme konusunda daha motive olarak hastanemize geliyorlar ve bunun anne için de bebek için de faydalarını görüyoruz. Anne ve bebek mümkün olduğunca hızlı bir şekilde bir araya gelmeli. Zaten bizim hastanemizde doğumhanemizin kapısında ten teması hakkınızdır, lütfen talep edin diye bir sloganımız var. Bu slogan doğrultusunda da bebek doğar doğmaz doğum salonunda anne ile bebeği bir araya getiriyoruz. Henüz plasentası, plasentasından ayrılmadan. Ve bunun da bebekle anne arasında bu ten temasının çok özel bir bağ oluşturduğunu, hem anneyi rahatlattığını hem de bebeği rahatlattığını gözlemliyoruz. Aynı şeyi e, sezaryen doğumlarda da yapıyoruz. Hem spinal anesteziyle doğum yapan annelerimiz hem de genel anesteziyle doğum yapan annelerimiz de ten teması sağlayabiliyor. Emzirme mümkün olduğunca hızlı bir şekilde başlamamız gerekiyor. Bazen doğum salonunda eğer bebekte herhangi bir sıkıntı yoksa hemen doğum salonunda başlayabiliyoruz. Ama mümkünse ilk otuz dakika içinde anne odaya yerleşir yerleşmez bebeği anne yanına indirip hemen emzirme işlemini başlatıyoruz. Biraz da ilk sütün öneminden bahsedelim. Ee, ilk süt kolostrum ya da halk arasında ağız sütü denilen süt. Ee, bu süt bebekler için çok önemli. Ee, zaten e, ilk aşı denilir e, halk arasında. Gerçekten de bebeğin e, bağışıklık sistemini çok güçlendiren bir süt. E, bebeklerin e, ağzından geçen ilk şeyin anne sütü olmasının önemine değinecek olursak, e, bebeklerin ağzından geçtiğinde sindirim sisteminde bir e, işlem yapıyor kolostrum. Buna teflonlama diyoruz. E, bağırsaklardan geçerek orada özel bir yapı oluşturuyor. E, ve bu da bebeklerin, e, çocukların ileriki dönemlerde e, hasta olmamaları için çok önemli. Özellikle ishal konusunda çok faydalı olduğunu gözlemliyoruz.